Bugün mantarlı kaşarlı bir poğaça yapacağız muffin kalıplarında. Hamuru için öncelikle malzemeleri sayayım. yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağımız var. Bir fincan e, zeytinyağımız var. Bir fincan yoğurdumuz var. Bir paket kabartma tozumuz var. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. İç harcı için de bir tane kapya biberi doğrayıp hazırladım. on tane mantarı küçük küçük kesip hazırladım. Bir su bardağı kaşar peyniri rendesi, yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağımız var. Evet, yapımına başlayalım şimdi. Hamurumuzun yapımına başlıyorum. yüz yirmi beş gram oda ısısındaki tereyağımı karıştırma kabının içine aldım. Bir fincan zeytinyağım vardı, ilave ettim. Bir fincan yoğurdum vardı, onu da ilave ettim. Tuzum ve şekerim vardı, birer tatlı kaşığı, onu ilave ettim. Şöyle bir hemen karıştırıp kabartma tozunu ekleyeceğim. Daha sonra ununu ekleyerek yumuşak bir hamur elde edeceğim. Evet, şimdi kabartma tozumu ilave ediyorum hemen hamurumun içine. Daha sonra yoğurdumu ilave etmeye, unumu ilave etmeye başlayacağım. Yoğurt dedim, çok özür diliyorum. Şöyle hemen ilave edip hemen tahta kaşığımla biraz karıştıracağım. Aldığı kadar un ilave edeceğim. Ortalama iki buçuk su bardağı kadar gidiyor. Hamurumu biraz toparladıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım şimdi. Evet, hamurumu hazırladım şimdi. Dediğim gibi ele yapışmayan çok yumuşak, çok güzel bir hamur oldu. Şimdi muffin kalıplarımı önceden hazırladım. Yağlamıştım kalıplarımı. Zaten tereyağı olduğu için çok kolay çıkacak. Şimdi yuvarlaklar yapıp elimle açıyorum şöyle hemen. Muffin kalıbıma şöyle yerleştiriyorum. Hemen göstereyim şöyle. Bir tane daha alıp göstermek istiyorum. Avucumun ortasıyla bastırıyorum. Hemen muffin kalıbıma yerleştiriyorum böyle. Şöyle. Vermiş olduğum tariften toplamda on iki tane hamurumuz çıktı. Şimdi iç harcını hazırlayacağım. Poğaçalarımızı muffin kalıbına böyle koydum. Şimdi iç harcını hazırlamaya gidelim. Tavama aldım. Biraz kendini bırakıp suyunu bırakıp pişmesini bekleyeceğim. Daha sonra doğramış, doğramış ve hazırlamış olduğum bir adet kapya biberimi ilave edeceğim. Sıvı yağımı ilave edeceğim. Tuzumu ilave edeceğim. Ve poğaçalarımızı yapmaya devam edeceğiz. iki üç dakika için hemen suyunu bıraktı gördüğünüz gibi. Ben hemen zeytinyağımı ilave ettim tavama.
Daha sonra kapya biberimi ilave ediyorum hemen. Biraz pişireceğim onları. Ve tabii ki tuzumu ilave ediyorum. Biraz yağlı bir harç olmasını istedim. Biberlerimizin iyi sotelenmesi için. İç harcım hemen hemen hazır olmuş olacak. Kırmızı biberlerim birazcık sotelendikten sonra. İç harcımı yaparken ben fırınımı açtım yüz seksen derecede önceden ısıtmak için. Şimdi hazırlamış olduğum iç harcımı çanaklarımın içine koymaya başlıyorum. Şöyle dağıtacağım. Malzemelerin hepsini eşit olarak paylaştırdım. Şimdi ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına göndereceğim. Pişmeye yakın fırından çıkartıp kaşar peynirlerini ilave edeceğim üstüne. Gördüğünüz gibi poğaçaların pişmeye yakın hemen şuradan kaşar peynirlerini şöyle bolca ekliyorum. Eriyecek zaten onlar. Ondan sonra tekrar fırına atıp bir beş dakika zaten eriyene kadar bekletmiş olacağım. Bu kadar. Yani mantarlı kaşarlı çanaklarımız çıktı muffin kalıbından. Görünüşü çok güzel. Eğer umarım yaparken siz de çok beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun.